Purvi sen endişe etme. Yakında güneş doğunca ortalık aydınlanacaktır. Ve belki de yağmur da durur. Yağmur durur durmaz Purvi, hemen eve dönmek için yola koyulacağız, tamam mı?
Evet Vipul. Ben hemen eve dönmek istiyorum. Çok iyi olur.
Tanrım, sabah oldu bile. Yağmur da durdu ama hala Purvi'yi bulamadım. Bu bizim arabamız değil mi? Vipul ve Purvi buna binmişlerdi.
Eğer arabayı burada bıraktılarsa onlar da yakında bir yerde olmalılar. Purvi! Purvi! Bu Purvi'nin elbisesinden bir parça. Yani buradan geçmiş olmalılar. Tam da korktuğum şey başıma geldi. Kesin Vipul fırtınayı bahane ederek ondan faydalanmaya kalktı. Keşke gördüklerim doğru olmasa. Keşke bir rüya olsa.
Tanrı'ya şükürler seni bulduk. Çok korktuk, hemen peşinden çıktık.
Konuşun. Bütün gece her yerde sizi ararken siz burada keyfinize bakıyormuşsunuz. Telefonlarınızı da kapatmışsınız.
Bay Virendra, bakın burada telefon hiç çekmiyor ve ben arama...
Kes sesini. Çeneni kapat. Senden tek kelime duymayacağım. Sus dedim.
Virendra, Vipul doğru söylüyor. Lütfen önce dinle. Fırtına gerçekten çok kötüydü. Arabamız bozuldu. Biz de seni aramaya çalıştık ama telefon hiç çekmedi. Sürekli ulaşmaya çalıştık. Sonra sonra ben birden düşüp bileğimi burktum. Ardından da buraya sığınmak zorunda kaldık. Lütfen inan. Virendra bu kulübe sayesinde hayatta kalabilir.
Yeter. Daha fazla konuşma. Yeterince konuştun ve yeterince sorun çıkardınız. Hadi hemen eve gidiyoruz.
Virendra yavaş, bileğim çok acıyor.
Bu Vipul ne akıllıymış meğer. Daha evlenmeden mi?
Hem de ilk fırsatta. Aman tanrım. Gerçekten senden korkulur. Dün akşam öyle bir fırtına gönderdin ki Virendra abimin hayatına istediğimiz yıkımı getirdin. Satılık geliniyle Vipul yakınlaştı ve Virendra abim öfkeden kudurdu. Ve bu öfkeyle mutlu evlilikleri kül olup gidecek. Eğlence başlıyor.
Virendra, sana çay veya sütlaç getireyim mi?
Bırak şimdi çayı da sütlacı da. Neler oluyor? Sen hala çay diyorsun. Bütün gece Vipul ve Purvi birlikteydi ve sen de istediğini başardığın için mutluluktan çay getireyim diyorsun değil mi? Nasıl bu kadar bencilsin? Sırf inadın yüzünden iki masum insanın hayatını mahvettiğini görmüyor musun yoksa?
Ben yanlış bir şey yapmadım.
Ha öyle mi?
Birincisi, fırtınada mahsur kalacaklarını nereden bilebilirdim? Ve ikincisi, onları böyle bir halde bulacağımız aklıma bile gelmedi. Benimle konuşurken sesine ve kelimelerine dikkat et. Gerçeği söylüyorum. Ben sadece birkaç saat baş başa kalsınlar istedim. Şahit olduğumuz şeyi asla planlamadım. Ne yapıyorsun Virendra?
Ne yapmışım ki?
Oğlumuza yanlış şeyi öğretiyorsun. Virendra, bana kızgınsın diye oğlumuzun aklına yanlış şeyler sokmamalısın.
Ben Manas'ın aklına yanlış olan hiçbir şey sokmadım, tamam mı? Onun yaşı için doğru olan ve yanlış olan şeyi anlattım ona. Doğru şeyleri söyledim.
Masum bir çocuğa doğru ve yanlışı öğretmeden önce doğrusunu bilmelisin. Hala beni hatalı görüyorsun. Beni Purvi'nin bir düşmanı sayıyorsun. Virendra, sen de kendi gözlerinle Vipul'un Purvi'ye ne kadar iyi baktığını gördün. Onlar birbiri için yaratılmış. Gerçeği yüzünü çevirerek değiştiremezsin. Elbet gerçek kazanacaktır. Ve bunun için sadece onların evliliği evet demesi kaldı. İddiayı kaybetmeye hazır ol Virendra. Çünkü çok yakında ben onları evlendireceğim, tamam mı?
Ödül, iddia, kaybetmek. Sırf bunlar için Purvi'nin hayatını mahvedeceksin. Sakshi, oyun oynamayı bırak artık.
Ne oyun oynuyorum ne de iddiayı kazanmak için yapıyorum. Virendra, ben bunların hepsini sadece Purvi'nin iyiliği için yapıyorum.
O yüzden sen de gerçekleri en kısa sürede kabul etmelisin Virendra. Duygularını kontrol et ve kendini ikna et. Elbet bir gün Purvi ile biri evlenecek. O yüzden sen de Purvi'yi başka biriyle görmeye alışmalısın artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.